Narendra Kumar Jain uzun yıllardır Berlin'de yoga öğretiyor. Kişinin ruh, beden ve zihin dengesini nasıl sağlayacağını anlatıyor. Yogi Hoca Jain ilk alıştırmalarını henüz beş yaşındayken Mahatma Gandhi'den almış.
Wenn wir Yoga machen, zwei, dreimal in der Woche, dann können wir die körperliche äh, reine Werte rausholen.
Haftada iki üç defa yoga yaparak vücudumuzu arındırabiliriz.
Das war das die Sinn, warum also die Leute heute in Yoga fixiert und denken, dass uns eine Boom ist, wer die Yoga, wer Yoga nicht mag, der geht verloren.
Günümüzde yoganın bu kadar ilgi görmesinin en önemli nedeni bu. Yoga yapmayan kaybolur.
Om Harang Hiring Hurum Harong
Yogi Jain, yoga eğitmenliği dersi verdiği öğrencilerini alıştırmalardan önce rahatlatmak için bir tür tekerleme olan mantrayı tekrarlıyor.
Om Harang Hiring Hurum Harong.
Das tut dem Körper total gut und dann kommt man auch sehr gut zur Ruhe gleichzeitig.
Müthiş rahatlatıyor, dinginliğe kavuşuyorsunuz. Gündelik hayat için de çok faydalı bence.
Ich finde, das hat was Strukturierendes für den Alltag.
Durduraksız koşuşturmaca ve stres, modern hayatın kaçınılmaz parçası. Yoga, stresin adeta panzehiri gibi. Almanya'da yoga yapanların sayısı beş milyonu buluyor. yirmi bini aşan eğitimci sayısı sürekli artıyor. Dev bir yoga piyasası doğuyor. Guru Bikram Choudhury tarafından geliştirilen Bikram Yogası şu sıralarda en çok ilgi gören yoga stilleri arasında yer alıyor. Alıştırmaların kırk bir derece sıcaklıkta yapılmasını öngören Bikram'ın menşei Amerika Birleşik Devletleri. Ne meditasyon ne zihinsel alıştırma. Bikram yapanın tek hedefi sağlıklı ve zinde olmak.
Die Tatsache, dass man sich konzentrieren muss darauf, dass man die Übung überhaupt machen kann, hinbekommt, sorgt dann eben auch dafür, dass man abschalten muss.
Alıştırmayı yapabilmek için konsantre olmak zorundasınız. Bir yandan kafanızda günlük hayatın sorunları dolaşırken tek bacak üzerinde yoga çalışabilmeniz mümkün değil.
Weil man kann sich nicht mit Alltagsproblemen beschäftigen und dann noch auf einem Bein stehen und eine Yoga-Übung machen.
Bu prensibi uygulamayanın yanlış yapma ihtimali artar.
In dem Moment, wo zu viel Ehrgeiz ist, wo jemand zu viel will, wo zu viel Ehrgeiz reinkommt, was der Körper vielleicht noch gar nicht leisten kann, aber er möchte irgendwie eine Übung machen, dabei kann man sich verletzen, keine Frage.
Tutku sizi yanlış yapmaya yönelten bir başka faktör. Kendinizi üstesinden gelemeyeceğinizi bildiğiniz halde bir alıştırmaya zorlarsanız sakatlanabilirsiniz de.
Doktor Günter Niesen, yoga çalışırken sakatlanan hastaları tedavi ediyor.
Ortopedi uzmanı Nissen, yogayı aynı zamanda tedavi yöntemi olarak da uyguluyor.
Gerade wenn man traumatisiert ist, ob das nun Handgelenk ist, äh, emotional oder, oder was ich, eine Zerrung, ganz banal, hilft Yoga, gelassen zu bleiben und vorsichtig, angepasst, individuell wieder so zu üben, dass man wieder zu seiner Kraft, Stärke und damit auch in die Heilung kommt.
En basiti bir kas gerilmesinden daha ileri boyuttaki rahatsızlıklara ve travmalara da uygulanabiliyor. Kişiye özel alıştırmalarla rahatlamayı sağlıyor, hastanın gücünü yeniden toplayarak iyileşmesine yardımcı oluyor.
Narendra Kumar Jain, insanın yetmiş beşinde de hala hem esnek hem de sağlıklı kalabileceğini gösteriyor. Yogi Jain bunu yogaya borçlu olduğunu söylüyor.